Hepinize iyi günler. Ben size şiş gibi örülmüş gibi görünen bir örnek göstereceğim. Ama tığla yapacağım. Hemen başlayıveren. Bakınca. Geri döndüm. Şundan battım. Alttan taktım. Çektim. Takamadım. Ha, taktım. Alttan katını da almadan şöyle. Alttan aldım. İkisini bir tane çektim. Sıranın sonuna kadar böyle gideceğim. Sıranın sonuna yanaştım. Sonuncuyu da taktım şöyle. Ha. Tamam. Sıram bitti. Bir tane zincir aldım. Öbür tarafa geçiyor. Şimdi arkasından ikinci ilmek mi desem, diş gibi bir şey işte. İlmekçikten ipten taktım. Gene alttan taktım. Bir alttakinden alttan, bir alttaki iplikten alttan, bir dakika katını almışım. Alttan çektim. Sıranın sonuna kadar böyle gideceksin. Gidelim.
Sıranın sonuna yaklaştım. Şöyle alttan ikisini bir çektim. En sonuncuya da taktım, gene alttan aldım. Tamam. Şuradaki açıklık bir sonraki gitmemde düzeliyor. Biraz sert bir örnek oldu bu. Ben bunu neyle örmüşüm? 3 numarayla örmüşüm. Daha kalın bir tığla daha yumuşak, yumuş yumuş bir örnek çıkabilir. Arka tarafta şöyle. Hepinize iyi çalışmalar.